Herkese merhaba sevgili dostlarım. 24 Eylül Cuma İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var ve tek altılı ganyan mevcut. Bizler birinci ve ikinci koşu yorumlarımızı da videomuza ekledik sevgili dostlarım ve üçüncü koşu itibariyle altılı ganyan da başlamış olacak. Bizler yine ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve geçiyorum birinci koşu itibariyle Handikap 16 2200 metre çim pistte 9 Arap atının mücadelesinde ilk olarak 1 numaralı Hostly her ne kadar 61 gibi sikletle start almış olsa da son 6 yarışın içerisinde 4 birinciliği ve 6 tabelası bulunan bu safkan koşunun en formlu safkanlarından ve ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde 3 numaralı yarışsa bir diğer 62 gibi kilo ile start almış olmasına rağmen rövanş koşusu olmasıyla birlikte mesafe uzadı. Bu kez 1 numaralı Hosni'nin en yakın rakibi olacaktır ve bu ikinin dışına ise hafif kilosunu değerlendirmesini bekledim. Koşuda sürpriz arayanlar 7 numaralı Akça Koca Bey'den bekleyebilir diyorum ve sıralamamız 1, 3 ve 7. Günün ikinci koşusu Grup 2 mücadele 1400 metre çim pistte 4 İngiliz atı bir araya geliyor ve burada ilk banko atımızı söyleyeceğiz. O da Ekürlerden beklentilerin yüksek olduğu bir isim 3 numaralı Final Dance günün birinci bankosudur sevgili dostlarım. Ekürlerin bu koşuyu kazanması normal sonuç olacaktır. 3 numaralı Final Dance. Günün 3. koşusu altılı ganyanlarımızın da başlangıç ayağını oluşturmakta. 1600 metre çim pistte 10 Arap atının bir araya geldiği bu koşuda ilk olarak 2 numaralı Kırat Bey rövanş koşusu olmasıyla birlikte ilk şanslı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm safkan konumunda. Rakip hanesinde 57 gibi kiloyu değerlendirmesini bekleyecektir. Son iki yarışı tabela içerisindeydi. 3 numaralı Atlı Ahmet ise Özcan Yıldırım'la bir diğer ihmale gelmeyecek olan safkanı ve son olarak 1 numaralı Good Pivi ise Ahmet Çelik'le kuponunda bulunduracağım bir diğer safkanı ve sıralamam 2, 3 ve 1. Altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı günün dördüncü koşusu 1200 metre çim pistte 12 İngiliz atının bir araya geldi. Bu koşuda ilk olarak 10 numaralı Şipillat son çim performansından ikincilikten ayrılmıştı. Mutlaka kuponlarda bulunmalı, hatta hafif kilosuyla değerlendirilmesi gereken safkan konumunda. Rakip hanesinde 6 numaralı Captain's K ise Gökhan Kocakaya ile ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarım. Ve bu ikilinin dışına ise Ahmet Çelik'le buluştuğu 4 numaralı Uludas ise ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız ve hatta 3 numaralı Gold Polat ise Akın Sözen'le start alacak ve kuponunda bulunacağım bir diğer safkan ve sıralamamız 10 ve 6, 4 ve 3 sıralamasının ardından günün 5. koşusu altılı ganyanlarımızın ise 3. ayağını oluşturan Grup 2 dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistteki birincilik mücadelesinde seneye damgasını vuracağını düşündüğüm 9 numara Roberta Mia İlk şanslı safkan. Fakat ben bugün için 2 yaşlı İngilizlerin dişi İngilizlerin mücadelesinde safkan ayırmayacağım. 1 numaralı safkandan 10 numaralı safkana kadar şans verdim. 9 numaralı Roberta Mia eğer koşuyu kazanamaması durumunda koşunun karışacağını belirtmek isterim sevgili dostlarım. Evet, 1 numaralı safkandan 10 numaralı safkana kadar şans vermemiz gerektiğini belirtmek isterim. Bu koşu bizde hepsi ve geçiyorum. Altılı ganyanlarımızın 4. ayağı günün 6. koşusu. Bir diğer kupalı koşu açık 2 dişilere mahsus 1400 metre sentetik pistte 3 ve yukarı İngilizler birincilik mücadelesi verecek ve burada altılı ganyanlarımızın bankosu günün ikinci bankosu 4 numaralı Luna Lovegood sevgili yarışseverlerimiz. Ankara pistinde hazırlanan ve her ne kadar sentetik pistte ilk defa koşacak olmasına rağmen kum pistte hiç geçilmedi. 4 numaralı Luna Lovegood Özcan Yıldırım'la start alacak ve günün bankosudur. Günün 7. koşusu altılı ganyanlarımızın da 5. ayağını oluşturmakta. Burada ön plana 4 tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak koşmuş olduğu tecrübeli yarışlarıyla 4 numaralı Angel of Honor ilk şanslı safkan sevgili yarışseverlerimiz. Rakiphanesinde ise 5 numaralı Chia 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 Müslüm Çelik'le start alacak. Bir diğer ihmale gelmeyecek olan safkanımız. Bu ikilinin dışına ise son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Al dişi 9 numaralı Maden Dumanı ise bir diğer kuponumda bulunduracağım safkan konumunda. Son olarak ise 7 numaralı The Fast Queen Akın Sözen'le start alacak. Son yarışındaki ikincinin bir diğer beğendiğim bu safkansa birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm safkan konumunda ve sıralamamız 4, 5, 9 ve 7. Günün kapanış mücadelesi altılı ganyanların son ayağı 4 yaşlı Arapların 1200 metre sentetik pistteki mücadelesi. Ön plana yine 4 tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak son yarışlarını aldırış etmediğimiz ağır kilosuna rağmen Gaisbert orijini 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde 2 numaralı Fırtınalı Deniz Furkan Yüksel'le start alacak. Son iki yarışı tabar içerisindeydi ve son yarışını kazanmıştı 2 numaralı Fırtınalı Deniz. Bu ikilinin dışına Hişman Çizik'le ihmale gelmeyecek olan sondan bir önceki kum performansını beğenmiştim. Alkısrak 3 numaralı Hadiye Sultan ise bu ikilinin hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğim safkan konumda. Hatta bu 3 silahşörlerin arkasına koşunun bombasını yapmasını beklediğim Apprentice ile 10 numaralı Manas'ın Anası ise bir diğer kuponumda bulunacağım safkan konumunda ve sıralamamız 1, 2, 3 ve 10 numaralı safkanı sizler için değerlendirdik sevgili dostlarım. Bugün için altılı ganyanda 70 safkanın mücadele vereceği bugünkü kurgumuzda bankomuzu 4 numaralı Luna Lovegood'dan kullandık ve bugünkü İstanbul değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.